Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar şu anda zaten ortamda da görmüş olduğunuz gibi yine Siren Kafa'nın evine gideceğiz. Ormanına gideceğiz bugün. Ve bugün yanımda kimler var biliyor musunuz? Arkadaşlar şoförümüz İbrahim ve yanımda Burak Memiş ve onun kardeşi Serdar var.
Ben varım arkadaşlar.
Bugün bu ekiple birlikte arkadaşlar Siren Kafa'nın ormanına gideceğiz ve Siren Kafa'nın ormanında onu görmeye çalışacağız bu ekiple birlikte. Araba var altımızda şu an, arabayla gideceğiz. Videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Bu arada beyler bu video kaç like bekliyoruz?
beş bin moruk, beş bin.
Arkadaşlar bu video sizden yirmi dört saatte beş bin like bekliyorum.
Aynen.
Kanala abone değilseniz de aşağıdan giderek kanala abone olabilirsiniz. Yolları falan şimdi size çekeceğim. Aşırı korkunç bir video olacak zaten. Şu an ortamdan da anladınız. Şu an arkadaşlar saat görmüş olduğunuz gibi yirmi üç on iki, yani yani arkadaşlar gece on ikiye geliyor neredeyse.
Gece on bir.
Çok inanılmaz bir video olacak. Sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar şu an arabayı çalıştırdık. Araba da zaten zar zor çalışıyor bak. Bas kanka bas. Bas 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 gidiyoruz.
Oh.
Bas.
Gidiyoruz arkadaşlar şu anda.
Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz.
Kanka ben korkuyorum ya.
Bakın yolu da size çekiyorum. Şu an inanılmaz derecede bir köydeyiz arkadaşlar.
Korkutucu bir yer.
Yani aşırı derecede korkutucu zaten yolları şu an görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki en sonki videom Mariam'la ilgiliydi. Mariam'ı da böyle öldürmüştük bu arabayla birlikte. Arabayı da size şöyle göstermek istiyorum. Araba bayağı bir kötü. Kanka doğru yolda mıyız İbo?
Kanka vallahi en son burada diye biliyorum ben yani. En son burada olduğunu duymuştum sadece, onu biliyorum.
Burak ne yapacağız oğlum? Emin miyiz?
Kanka ben ne yapacağım bilmiyorum. Beni getirdin gece gece buraya. Moruk sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar arabanın arkasına arabanın arkasında malzemeler var.
Hayatımı riske attın. Gel gel.
Çeksene.
Bak bak. Siren kafayı şununla öldüreceğiz. Bak şunu görüyor musun? Onur boğazını kesecek onun. Bak burada Serdar var.
Ya çok korkuyorum ben.
Allah'ım.
Arkadaşlar bakın yol burada ikiye ayrılıyor. Biz bu taraftan gidiyoruz. Burası Siren Kafa'nın ormanına giden yol ve görmüş olduğunuz gibi otuz kilometre kaldı. otuz kilometre kaldı. Hadi kanka bas biraz, bas oğlum ya.
Ya baksana.
Bas ya, gaza bas kanka, geç kalacağız.
Kaza yapmamızı mı istiyorsun ya?
Bas bas.
Kanka bak vallahi şey bok yoluna gideriz ha, söyleyeyim.
Arkadaşlar şu an bayağı bir hızlı gidiyoruz Siren Kafa'nın ormanına gitmek için. Yolları görüyorsunuz zaten. Yollar aşırı derecede bakın hıpıssız.
Ayrıca araba ayrı bir sakat.
Araba zaten görüyorsunuz arkadaşlar, Allah'a emanet gidiyor. Bakın.
Hayırlısı ya bak bilmiyorum.
Çok kötü, ortalık çok kötü. Bakın burada da bir cami var arkadaşlar. Şimdi caminin, kanka caminin oradan mı gidiyorduk Burak?
Kanka aynen düz gideceğiz, düz. Hiç sapmayacağız.
Şu an düz, düz gideceğiz. Hiç sapmayacağız.
Burak sen biliyor musun yerini?
Biliyorum biliyorum, düz git düz.
Tamam bana söyle kanka, ben tam bilmiyorum.
Siren kafanın ormanı buradan düz gidince kanka.
Düz gidince mi?
yirmi beş kilometre falan kaldı aynen kanka.
yirmi beş kilometre falan kaldı arkadaşlar.
Aynen aynen.
Bakın ışıklar falan geliyor. Görüyor musunuz ışıkları?
on beş yirmi dakikalık yolumuz var.
Kanka neyin ışıkları o ya?
Kanka.
Kanka şu iş parlıyor ya, bilmiyorum.
Kanka Light It var ya, Light It. Light It'i biliyor musun?
Light it kim? Bilmiyorum.
Kafasında ışık var hatta. O da siren kafa gibi bir şey. Onların ışığı bu.
Kanka bilmiyorum ben onları.
Ya buradan sağ mı dönüyorduk Burak?
Vallahi ya. Kanka düz düz hiç dönmeyeceğiz.
Arkadaşlar şu an yolu şaşırdık biraz. Bir dakika.
Bak Burak aklına uyup gidiyoruz ha.
Bakın görüyor musunuz?
Kanka bana da öyle bilgi geldi ya.
Oh, kedi geçti arkadaşlar önümüzden, gördünüz mü?
Burak buradan nereye gidiyorduk?
Lan ne oldu arabaya?
Git düz düz.
Oğlum gaz yemiyor lan.
Lan durma bak bak ormanın başında durma.
Bak bak basıyorum, gaza basıyorum şu an.
Ciddi misin sen?
Evet.
Lan ormanın.
Arkadaşlar arabayı stop etti.
Ben inmem ha.
Oğlum.
Ben inmem ha söyleyeyim.
Bir dakika dur dur.
İ- İbo çalıştı şu arabayı.
Tamam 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 dur dur.
Çalıştı mı?
Tamam tamam.
Biz ne yap?
Bas gaza bas.
Of Allah çarptı, korktum ha.
Gaza bas kanka, korkuyorum ben ya. Yapmayın böyle hareketler. Arkadaşlar az kaldı, dayanın. Siz de videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Bakın siren kafa her an her an her an her bir yerden çıkabilir. Yorumlara onu yazın arkadaşlar, tamam mı? Bizim gözümüzden kaçan yerler var.
Burak sağ mı sola mı?
Abi bilmiyorum ki.
Kanka
Kanka düz gidecektik. Yollar ikiye ayrılıyor. Ne yapalım?
sola dön, sola dön.
Döndüm valla.
Abi inşallah doğrudur ya.
Sola döndük şu an.
Kanka biz yanlış yoldayız. Geri dönelim.
Dön kanka, dön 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 dön. Arkadaşlar şu an bir yokuş çıkıyoruz. Burası siren kafanın ormanına giden yokuş işte. Orman en yukarıda. Bak bak arkadaşlar ev, evlere bakın.
Araba çekmiyor.
Evet arkadaşlar bir yarım saattir falan yoldayız şu an. Hala.
Kanka bak biz yanlış yere girdik, ben dönüyorum.
Yanlış yere mi geldik?
Kanka geri döneceğiz ya.
Aynen.
Yanlış yere gittik arkadaşlar.
Oğlum ormanda şaşırdık biz. İki tarafta orman.
Dön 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 kanka, dön dön. Dön kanka dön.
Arabada bir sıkıntı var gibi ya.
İbo dedim ben sana.
Dön.
Gözünü çeksene.
Harbi mi?
Arabaya ne oldu oğlum? Bas. Bas.
O, oğlum ne oldu?
Ne oldu lan? Abi ne oldu?
Abi geğirdim.
Oğlum.
Ha? Oğlum niye sohbet duruyor bu ya?
Çalıştı mı?
Ya korkuyorum, ne oluyor ya?
Aa yokuş yokuş. Arkadaşlar şu arabalara, şu traktörlere bakın.
Ormandan dedim yokuşlar.
Bak bak gidiyoruz şu an. Allah kahretsin, nasıl bir yere geldik ya.
Ya Onur niye biz buralara geldik ya?
Abi.
Abi ya.
Abi Kürt yolu.
Oğlum Allah kahretsin, nasıl böyle bir yere geldik ya.
Aklımıza tüküreyim ben, buraya gelen aklımıza tüküreyim.
Dön kanka, dön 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 dön. Dön.
Geldiğimiz yolu geri tepiyor, geri tepiyor.
Dön.
Uykum geldi kanka.
O traktöre bak, küçücük.
Abi bu nasıl arabalara bakın arkadaşlar. Bunların hepsi terk edilmiş.
Küçücük. Kanka evlerde hiç ışık yanmıyor bu arada. Fark ettin mi? Saat daha ona. Kaç kanka saat?
Saat şu an gecenin on ikisi kanka.
on iki oldu. Oo. Buradan mı gelmiştik?
Bas kanka.
Aynen aynen buradan.
Bas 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 bas. Bas.
Tamam dur dur kanka. Oradan bence o soldaki yola geçmemiz lazım. Ben öyle hatırlıyorum.
Bas bas kanka, çok hızlı gidiyoruz. Dur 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 dur.
Aa kedi.
Lan dur, ne yapıyorsun manyak? Öldüreceğim bizi.
Abi bak, arabada sıkıntı var ama.
Lan dur, direksiyonu tut. Öldürecek bizi.
Lan direksiyon elinde kaldı.
Of. Abi.
Abi çok stresli.
Korna yok. Lan.
Evet arkadaşlar şu an arabanın arkasına geldik ve arabanın arkasındaki malzemeleri size göstereceğim. Siren kafayı öldürmek için aldığımız malzeme. Gel gel kanka.
Ne olur ne olmaz. Ha şu aşağıda.
Aşağıdan buradan mı?
Aynen.
Hadi açıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bagajımızda görmüş olduğunuz gibi böyle kesici bir alet var. Bakın aşırı kesici bu.
Hil, hilti kanka o.
Ne kanka bunun ismi?
Hilti.
Ne?
Hi, hilti hilti.
Spiral mi?
Yine Burak gel be.
Spiral, spiral.
Burak gel tut bir şey kanka şunu.
Oha. Kanka bunu nasıl tutacağız? Çok ağır.
Kanka böyle tutacağız işte.
Kalkmıyor. Kalkmıyor, kalkmıyor.
Arkadaşlar.
Artık of kalktı.
Kanka bununla siren kafanın kafasını keseceğiz işte arkadaşlar.
Kanka bunu neden aldığımızı
Göster.
Hay oha.
sen biliyor musun?
Lan bu korumalık kanka.
Bunu neden aldım? Bir dakika, neden aldığımızı biliyor musun?
Niye?
Neden?
Siren kafanın gözlerini biliyor musunuz mu?
Ne?
Gözlerini biliyor musun siren kafa?
Siren kafanın gözü yok kanka, ağzı var iki tane.
Hayır. Kanka bunu kafamıza takacağız.
Hayır, yüzüne bakınca ne olacağını biliyor musunuz?
Siren sesi gelmeyecek.
Siren ses siren, siren sesini engellemek için bunu götüreceğiz arkadaşlar, bakın.
Bunda
Görüyor musun? Siren kafanın sesini engellemek için.
ekipmanların her şey hazır, sadece siren kafa eksik şu an.
Bak çek kanka çek. Ekipmanlar her şey hazır.
Bak şarjı biter deyip bak şey bile getirdik, jeneratör.
Jeneratör bak, kablolar falan hepsi burada. Ona elektroşok vereceğiz ve onu bitireceğiz arkadaşlar işini. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gözümüzden kaçan yerleri yoruma dikkatli bir şekilde yazın. Çok az kaldı, evine varacağız. Evini de size göstereceğim zaten. Her şeyi göreceksiniz. O zaman maceramıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar yola çıktık. Ortalama bir on dakika sonra Siren Kafa'nın evine varacağız. Ve oraları sizin hepsini göstereceğim zaten. Göreceksiniz arkadaşlar. Şu an yine yoldayız. Gidiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Sizden ricam bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like atmayı unutmayın. Bakın gecenin on ikisinde arkadaşlar nerelerdeyiz görüyorsunuz yani. Gördünüz zaten biraz önce.
Bir de yarım saat bir zaman kaybı oldu kanka.
Böyle.
Yanlış yola girdik şu an.
Evet yanlış yola girdik, bir yarım saat falan zaman kaybı yaşadık arkadaşlar.
Geri gidiyoruz.
Kanka şu an kaçta gidiyoruz?
Kan yavaş yavaş gidiyoruz işte ya.
Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar.
Bir şey dikkatimizi çekerse duracağız.
Bakın arabanın kırmızı lambası yanıyor, gördünüz mü? Araba şu an bozulmak üzere. Arka, beyler şimdi sağa mı gidiyoruz, sola mı gideceğiz?
Burak ne taraftı?
Sol sol.
Sol mu? Emin misin bak?
Sol mu?
Sol sol biliyorum ben.
Sol taraftan gideceğiz arkadaşlar.
Gidiyorum bak ha.
Git bakalım kanka.
Hadi hayırlısı.
Sol taraftan gidiyoruz arkadaşlar. Yolu görüyorsunuz.
Göremiyorsunuz.
Git abi git, bas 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 bas. Bas. Bas kanka bas.
Kanka buralarda bir yerde olması lazım. Şu an aklıma geldi.
Arkadaşlar siz de dikkatli bir şekilde bakın. Buralarda bir yerde olması lazım siren kafanın evi. Evi gördüğünüz zaman hemen yorumlara yazın, tamam mı?
Dikkatli bakın ha.
Çok dikkatli bakın arkadaşlar siz de.
Aa dur dur, şu ağaçtan hatırladım. Şu ağaçtan hatırladım.
Burada mı ev?
Aynen kanka, sağda sağda.
Emin misin?
Durayım mı durmayayım mı?
Dur bir, bir dakika, git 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 git.
Kanka uzak yakında durmayalım, dur dur.
Git. Arkadaşlar ev orada. Bak moruk, evi görüyor musun?
Yaklaşayım biraz daha.
Evi görüyor musun arkadaşlar? Bakın ev orada.
Kanka yaklaşıyorum bak.
Siren kafanın evi, bak burada bir ağaç var önümüzde. Yaklaş kanka. Arkadaşlar eve bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et. Bu nasıl bir ev?
İneceğiz mi kanka ya?
Siren kafanın evi işte arkadaşlar. İnelim mi? İniyoruz mu?
Bilmiyorum, inelim mi Burak?
Ne yapalım?
Hadi inelim ya.
Hadi inelim.
İnmeyelim inmeyelim.
Tut kanka.
Etinden korkanın kemiğini.
Kanka ben korkuyorum ya, inmeyelim ya.
Arkadaşlar iniyoruz. Burak in.
Oğlum ben korkuyorum kanka.
İn kanka, yapacak bir şey yok. İneceğiz.
Hadi inelim o zaman.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çok zifiri karanlık. Vallahi önümüzü görmüyoruz.
Harbi ya.
Arkadaşlar şu an Siren Kafa'nın evine gelmiş bulunmaktayız.
Abi ne yapacağız?
Allah'ım sen yardım et. Sen...
Şuraya bir ışık tutsanıza. Bak bak eve bak.
Arkadaşlar eve bakın.
Çok ürkütücü ya.
Harbi lan.
Aşırı ürkütücü.
Oğlum şu evi gö- oğlum evin içine.
Burada olduğuna emin miyiz?
Kanka sen eve girer misin bu saatte?
Burak kanka ne yapacağız?
Havaya at havaya.
Burak kanka ne yapacağız?
Oğlum ben nereden bileyim ya? Eve girek mi lan?
Oğlum ben hiç girmeye taraftar değilim.
Ya bize bir şey yaparsa? Ananı satayım.
Onları satayım.
Bu ne?
Taş.
Bin bin bin.
Lan. Bas.
Lan bin bin. Tut şu kamerayı tut, kamerayı tut, kamerayı tut.
Bas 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 bas.
Kamerayı tut.
Onları satayım.
Bas Allah aşkına bas.
Onları satayım.
Lan! Biri var!
Lan.
Arkadaşlar gördünüz mü?
O neydi?
Taş attı taş.
Gördünüz mü? Biri vardı abi.
Siren kafaydı o.
Abi gördünüz, biri vardı orada, gördünüz değil mi arkadaşlar?
Ya bu bas gidelim mi artık ya?
Nefes nefese kaldık şu an.
Elim ayağım titriyor var ya.
Yani şu an çok kötüyüz. Bas kanka bas. Allah aşkına bas gidelim.
Oğlum yüz yirmi ile gidiyorum zaten, daha ne yap?
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Acilen eve gidiyoruz.
Ya yavaşlasana çocuk.
Ya geliyor geliyor.
Bu tarz bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kim geliyor? Lan ne yapıyorsun?
Hoşça kalın. Bay bay.